Evet.
Benim normalde bunu geçen de söylemiştim. Ve her şey doğal. Size şimdi şu an şöyle bir tadına bakalım.
Çok güzel.
Arzu Adalı Zeytincilik, bahçemizden sofranıza. Üreten kadın.
Emekçi, güçlü kadınlar.
Pelin Hanım merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Sizi gördük, daha iyi olduk.
Teşekkür, teşekkürler, sağ olun. Ününüzü Adana'dan duydum. Bunun önce alışveriş yapmıştı zaten.
Öyle mi?
Ee, şu an tekrar ben özellikle burayı görmek istedim. Ee, şu an ne yapıyorsunuz?
Şu an iç yapıyoruz. Hatay'a has, bol acılı, bol zeytinyağlı, bol nar ekşili.
Peki bunda malzemeler neler?
Köy bulgurumuz var. Bizim kaynattığımız. Ee, biber salçası, domates salçası, kimyon, karabiber. Bu şekilde yoğuruyoruz. Ondan sonra en son yeşilliği koyduktan sonra nar ekşisi ve zeytinyağını koyuyoruz, ekliyoruz. Yemeğe hazır oluyor.
Yani bu ürünlerin tamamını siz üretiyorsunuz, doğru mu?
Evet evet biz hepsini biz yapıyoruz. Bulguru biz kaynatıyoruz.
Yani burada her şey doğal diyorsunuz.
Evet. Her şey doğal, el yapımı.
Bunu bu şekilde kaç dakika yoğuruyorsunuz?
Evet, damak tadına göre değişiyor. yirmi dakika olur, yarım saat olur. Ben özlü olmasından yanayım. Yani çok yoğura yoğura özleştiririm.
Yani şu an bu şey gibi oldu, çiğ köfte gibi oldu değil mi?
Şu an, evet, şu an olmuş hali bu. Haydi alalım, nar ekşisi alalım. Tamam.
Şimdi siz normalde bunları e, satmıyorsunuz değil mi? Bunu.
Yok. Kendimiz.
Bu öğle yemeği değil mi?
Evet, öğle yemeği.
Ben de tam yemeğin üstüne geldim değil mi?
Kendimize.
Önceden hazırlık falan değildiniz.
Evet, kaynananız seviyormuş.
Öyle mi? <laughs>
<laughs> Öyle derler. Nar ekşisinin kokusunu duydunuz yani, değil mi?
Şimdi burada
Ne kadar güzel.
hissettim, evet.
Biraz zeytinyağı yeter ama az yeterli.
Şimdi siz hem yoğurmaya devam edin. Ee, sizi şöyle biraz tanıyabilir miyiz?
Ee, yirmi bir yıllık evliyim. İki kızım var. Arsuz Derekuyu köyündenim.
Allah bağışlasın.
Teşekkür ederim. Ay tamam, biraz yağ vereceğim mi?
Ben normalde bunu geçen de söylemiştim. Burnum koku almıyor.
Öyle mi?
Ama şu an e, kesinlikle şu an bunlar benim burnum kokunun açılmasını sağladı. Bak mis gibi kokuyor.
Zeytinyağımız çok güzel. Ee, nar ekşisi gerçekten çok güzel. Ben yapmadım da satmam zaten. Onun tadı bile, kokusu, aroması bir farklıdır yani.
Ay.
Şimdi Pelin Hanım tadına baktı. Nar ekşisi biraz az oldu dedi. Tekrar üzerine ekleme yaptı.
Evet. Nar ekşisi bol olursa güzel olur.
Aynen. Ya şimdi bir de e, yani burada yani tüm ürünler için geçerli, bu tüm yemekler için geçerli. Yani malzeme kaliteli olunca yani tadı daha da güzel oluyor, değil mi?
Evet.
Yani buradakilerin tamamı siz kendi ellerinizle yetiştirdiniz.
Evet, evet, her şey bizden. Doğal.
Peki bu sarma içi nasıl yenir?
Hemen gösterelim size. Şu şekil alıyoruz. Tabii ki şu an kamera olduğu için.
Çekinmeye gerek yok.
Çok güzel.
Ağzım sulandı desem. <laughs> Afiyet olsun.
Teşekkürler. Buyurun size yiyin.
Tamam, bir de ben birazdan bakacağım tadına.
beş kilo kavanozlar yüz altmış lira. Yani yüz altmış lira hani çok çok da bir büyük para değil. İstersen bir tane kavanoz al. Yok ben bir kavanoz almam, bana iki kilo gönder dersen iki kilo gönderirim. Denersin.
Osman Ağa gel hadi gel.
Fahrettin abi afiyet olsun.
Sağ ol canım.
O kadar iştahlı, o kadar iştahlı yiyorsunuz ki.
Gel beraber olsun. Çok acım.
Yarasın. <laughs>
Buyur abi.
Hı.
Bu köy yoğurdu mu?
Hı.
Evet. Bizim inek yoğurdu.
Yani hazır değil değil mi bu?
Yok yok.
Vallahi hazırdan da.
İneklerim var, ineklerim.
Siz Pelin Hanım'ın neysiniz?
Babası.
Öyle mi? Her başarılı kadının arkasında bir baba var. Doğru mu?
Bilmiyorum vallahi.
Şimdi Pelin Hanım kendi elleriyle e, burada bize e, Adana'da işte kısır deniyor. Hatay'da sarma içi olarak adlandırılıyor. Size şimdi şu an şöyle bir tadına bakalım. Yani bunu herkes evinde rahatlıkla yapabilir. Ama bu şekilde yapması biraz zor. Çünkü buradaki her türlü e, ürünler doğal.
Afiyet olsun.
Teşekkürler. Pelin Hanım ellerinize sağlık. Müthiş.
Doyurucu tatlar.
Paylaşıldıkça çoğalır. Hep.
Hep birlikte.
Hep birlikte el ele. <laughs>